Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Hayırlı olsun anne. Hadi bakalım. Hayırlı olsun teyze. Daha tedavi bitmedi ama. En azından en zor tarafı bitti. Ya seneye 38. yılımızı kutlayacağız ya inşallah. 38 yıl. Dile kolay. Ya 38 sene ben sana nasıl dayandım ya? Lan kör. Asıl ben sana nasıl dayandım? Yüzüne dizine dursun, haram zıkkım olsun yaptıklarım sana. Gençliğimi yedim bitirdim benim ya. Artık Orhan amca bir jest yapar size. Aman aman aman, istemem. Bir şey istemem. Hiç istemez bu. Hiçbir şey istemez. Bir şey istiyorum. Neymiş? Babaanne olmak istiyorum. Ya anne. Babaanne. Ölmeden bir torun istiyorum. Ya anne. Anne, anne Ne var Ne, ne var bunda Artma. oğlum? Aa, herkes benimle dalga geçiyor. Geçerlerse geçsinler. Yok senin neden torunun yok? Yok sana torun çok Allah yakışır. Allah. Ay, sürekli bana böyle torunlarının resimlerini gösteriyorlar. Sinir oluyorum. Göstersin de göstersin de bana ne? Yaşınız geçiyor oğlum. Neredeyse nesliniz tükenecek. Ee, belki istemiyoruz. Olur mu öyle? Şey canım bal gibi de istiyorsunuz. Sen bizim hep senin istediğin gibi yaşamamızı istiyorsun. Farkındasın değil mi? Evet. Ne var bunda? E o zaman size bir köpek alalım bana benzeyen. Onunla idare ediverin canım sizde. Aa köpek olur mu? Bak geçenlerde ne olmuş? Ayşe'nin oğluyla gelini onları yemeğe götürmüşler. Ne yapmışlar biliyor musun? Yemekte herkese böyle zarf dağıtmışlar. İçinden bir kart çıkmış. Bir de bebek ultrasonu. Sen babaanne oluyorsun sen dede oluyorsun, sen amca oluyorsun diye. Allah'ım ölmeden ben de o günleri görecek miyim acaba? Esra'nın tayini çıkıyor belki Paris'e hmm. ha? Hayırlı ah. olur inşallah. Tebrik ederim. Çok sağ olun. Daha belli değil. Bakacağız. Kısmen. Kısmen. Aa, geçenlerde internette bir şey okudum. Fransızlar tüp bebek konusunda çok ilerlemişler. Hayret bir şeysin ha. Sen... Vallahi hayret bir şeysin anne. değerlendirin işte. <laughs> anne. Ay, ikide bir de anne, anne, anne. Hayret Tabii anne baba olunca anlarsınız. Hadi bakalım. Şöyle öbür tarafa geçelim. Hadi. Hadi buyurun. Hadi ben bakalım. Şunu. Buyurun. Buyurun. Ben hadi. mutfağa götüreyim. Hadi bakalım. Hadi <laughs> kalk sen de. Kalk hadi. Hakan oğlum, bak Esra'nın çocuğu olmuyorsa Fransa'da gösterin. Özel bir aşı geliştirmişler. İyice kafayı yedin ha. Vallahi hmm. iyice kafayı yedin. E ne var bunda oğlum? Ne ne var bunda canım? Belki benim olmuyor. Nereden biliyorsun? Saçmalama. Senin neden olmasın? Senin çocuğun olur. Annene çocuk istemiyoruz dersek ne yapar? <laughs> İnanmaz herhalde. Sen istiyor musun? Bilmem. Sen? Bilmem. Bazen bebek falan görünce istiyorum da... ...sonra düşününce çok zor diyorum kendi kendime yani. Her şeyimiz değişecek. Ondan korkuyorum bir kere. Sonra öyle rahat rahat yaşayamayacağız. İstediğimiz zaman istediğimiz yere gidemeyeceğiz. Zor yani. Ya bu mu yani sebebi? Niye? Sen çok mu istiyorsun? Yani olursa sevinirim. Olmazsa da üzülmem herhalde de. Neyse benim hormon seviyemle çok zor zaten hamile kalmam. Allah Allah. Ne varmış hormon seviyende? Hı? Dengesiz. Ne olmuş onun söyle. Ne? Bir sorun yok bence bu seviyesinde. Aynen. Görüşürüz. Bye bye. Esra. Kristof'la konuştum. Resmi teklif hafta yapacaklarmış sana. Avrupa Bölge Müdürlüğü, Paris. Ne zaman başlamamı istiyorlar? Pozisyon dört ay sonra açılacakmış. Tebrik ederim. Düşün konuşalım. Tamam, sağ olun. Esra Hanım, size gelmiş. Alo. Meral teyze. Esra'cığım, pastanızı aldım. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Yıl dönümünüz kutlu olsun. Allah devamını getirsin. Analık babalık tattırsın size. Sağ olun. Umarım. Ne yapıyorsunuz bu akşam? Bilmem. Konuşmadık da. Hakan unuttu galiba. Yok canım Hakan unutur mu? Niye unutsun? Mutlaka bir şey planlamıştır o. Seni. Tamam ben de öpüyorum. Bay bay. Ne haber anne? Evlilik yıl dönümümüzü unuttun mu sen? Ya niye unutayım? Nereden çıkardın? Boş ver. Ee nasılsın? İyi, iyiyim. Çalışıyorum. Sen ne yaptın? Gittin mi kliniğe? Öğleden sonra gideceğiz babanla. Şu lanet şey bir bitse de. Bitecek anneciğim, bitecek. ...merak etme sen. Tamam oğlum tamam. Hadi öpüyorum seni. Hayırlı işler. Hadi bay bay. Hakan abi ben sınava gideceğim. Tamam hadi bol şans. Teşekkür ederim bir de şey... E, Hande aradı. Hani o reklamlar vardı ya onlar iptal olmuş. Bir de buketlerde dizi müziğini başkasına vermişler. İyi. Hey. Yağmur'um. Bir de bugün leasing ödemesinin de son günü. İyi sen dönünce haber ver de şu ajanstan bir randevu alalım okey? Nereden dönünce? Sınavdan dönünce. Sen sınava gittiğimi nereden biliyorsun? E sen söyledin kızım. Ne zaman söyledin? E biraz önce söyledin. Ben. Sen. İyi misin? Kafayı mı yedin ya? İyiyim. Kötü mü gözüküyorum? Yok yok çok iyisin. O zaman ben sınava gideyim. Sonra randevu alayım ben oradan. Veya hiç gitmesin sınava bence. Gideyim gideyim ben ona gideyim. geç Gerçekten unuttuğunu sandım. Unuttur muyum? Hmm. Yedinci yıl kritik yollar ya. güzel olmuş. Değil mi? Hı -hı. Çok. Çok. Hangi ara yaptım bütün bunları ya? Ne yaptık işte. Doğru söyle. Annem mi yardım etti? ya Allah Allah. Ne alakası var canım? Niye annem yardım etsin? Tamam tamam. tamam. Yani biraz yemeklere yardım etti. Hı. Bir de şarabı aldı. <laughs> Yaşadın mı bu akşam? Söyleyeyim. Hadi çabuk. Çabuk çabuk, çabuk. <laughs> Hadi bebeğim ne yapıyorsun? Geç kalacaksın. Kalmam. Ofise sonra gideceğim. Önce Fransızlarla buluşacağım otellerinde. Hakan. Teklif yaparlarsa ne yapacağız? Konuşuruz. Ev kredisini ödedin mi? Mart'ı ödeyeceğim. Hakan. Kirli. Hafta sonu bir yerlere gidecek mi? Bebeğim bu hafta çok işim var. Nereye gidelim? Yetiştirmem gereken üç tane iş var. Cuma'dan mı gidelim? Cumartesiden Allah mi? Allah'ım ya. İşin olmasaydı takılırdık biraz. Senin bu hormon seviyeleri hiç fena değil bence. <laughs> Konuşma gel. Ne yapıyorsun sen? Hakan'ın CD ve broşürlerini reklam ajanslarına gönderiyorum. Çocuğun vakti yok ki bunları yapmaya. Hakan'ın haberi var mı da Hadi sen işine dön. Hadi kitabını okumaya devam et. Ya işin bitince bir gazoz versene bana. Ee, evet, tatil programımız var mı? Olmaz mı? Kızlarla Mikonos'a gidiyoruz. <laughs> Esra, hı? siz ne yaptınız? Yaptınız program? Biz de Hakan ayarlayabilirse annemlerin yanına Los Angeles'e gideceğiz. Bir haftalığına falan. Eğer olmazsa bizimle Mikonos'a gelin. Hı, -hı. canım, bu sefer gelmeyelim isterseniz. Hakan biraz sıkıldı galiba. Aa, niyeymiş o? Ne yapacağım ben? Altı kadın arasında tek erkek gibi devamlı. Paşam oh. <laughs> değilim. Ne yapacak? Hala atacak. Şahane yürüsün. <laughs> Hakan. Haklı ama çocuk ya. Hazırlan oğlum, sana Mykonos tatili çıkıyor. Bırak abi, hayatta gitmem ya. <laughs> Ondan sonra her yemekte ay Hakan oram buram saktı mı? Ay Hakan bu erkekler ne hadi? Ay Hakan ben aşık olabilecek miyim? Harem ağası gibi takılıyoruz ya. Bak çocuk yapmanızı kaçacaklar hayret edeceksin ha. Doğru söylüyor. Vallahi doğru söylüyor. <laughs> Bakalım oluruna bıraktık. Ha. Esra oluruna bıraktı yani. Hadi beyler hadi acıktım yiyelim. Ben köfteyi bekliyorum. Dolma almayacak mı? <laughs> Kim yaptı dolmayı? <laughs> Benim hanım. O yüzden yemiyorum işte. Şey <laughs> Zeynep duydun mu? Duydum duydum. Dolma bir harika. Bundan sonra onu yemek yok. Çok hafif. Bunun <laughs> güzel olmuş dolma. Ne haber? İyidir senden. İdare ediyoruz. Başlıyoruz değil mi haftaya? Hoş geldin kızı. Merhaba anne, ne haber? Ne var? Ne oldu? Yok bir şey anne. Öyle iş güç. Bu ne ya? Kitap mı? Hoş geldin oğlum. Senin kitapları getirdim baba. Ha iyi yaptın. Hakan üç sayfayı çevirsene. Kitabın da maşallah var. Meral bir gazoz verir misin bana? Ha, yorgunum şimdi sonra. Bir şey içer misin? Yok. Hayırlısı. Ya bana bir gazoz söylesen. Yemeğe kalır mısın? Bak beğendi yaptım sana. Yok anne sağ ol. Esra'yla buluşacağım. Oğlum ölümü gör söyle. Neyin var? Vallahi bir şey yok ee, ya. Sen bozuksun. bozuk. Ben anlarım. Hiç, hiçbir şey yok. Bak. Hadi görüşürüz. Şu adamcağızın gazozunu ayarlayı ver ya. Gitti mi? Bir gazoz söyleyecekti bana ya. Açlarım senin gazozuna. İçecek misin? Bilmem şarap içelim mi? İstemedi şimdi canım. Sen et şimdi. Buyurun. Ben bir bira alayım mı? Bira. Hakan. söyle. Sen söyle. Sen söyle. Merak ettim şimdi, ne oldu? Ne? Bu büyük ajans işi vardı ya. Hı. Bıraktılar bizi. Ne? Nasıl? Ya sen onlara çok iyi bir teklif vermemiş miydin? Ya anlaşmayı imzaladınız, o kadar yatırım yaptın onlar yüzünden. Ne oldu ki şimdi birden? Vallahi bilmiyorum ne oldu. İşte başkasına geçmişler. Filmler ne oldu? Bir tanesi iptal, diğer ikisini de başka bir yer almış. Bir sürü başka konkur vardı. Onları ne yaptın? E, ne yapayım? Bunlar olacak diye onlara teklif vermedim zaten. Niye vermedin Hakan? E ne yapayım? Hepsi aynı anda olursa rezil mi olayım, yetiştiremeyeyim? Krediyi nasıl ödeyeceksin şimdi? Bir şekilde öderim. İyi. O zaman sen bana söyle. Ne yapayım ben? Paris işini ne yapayım? İki katı para teklif ediyor adamlar. İhtiyacımız da var belli. Ama sen gelmek istemiyorsun. Bırakamıyorsun burayı. Ne yapayım sen söyle. Ya işi gücü bırakıp Paris'e mi gideyim? Ya annemi bu halde bırakalım. Paris'e gidelim öyle mi? Peki. Buyur. Bu ne? Ur mu? Tümör mü? Kanser misin Esra? He saçmalama Hakan. Ne uru, ne tümörü? Hamileyim ben. Sevindin mi? Hı? Bebek mi? Hı -hı. Ne kadarlık? Altı haftalıkmış. Şey demeyecek misin? Sürpriz oldu bir anda. Yani uğruna onu bırakmıştık da. Pişman mı oldun? Hayır pişman olmadım. Hayır. Sadece işler bu kadar belirsizken. Hep belirsizdi yani. zaten. Anlamadım. Evlendiğimizden beri hep belirsiz ki zaten. Ya bunu zaten bilmiyor muyduk? Neyi zaten bilmiyor muyduk? Benim işlerim belirsiz oldu mu? Ne diyeyim? Ben sana hamileyim diyorum bir, bir şey söyle. Çok güzel bir hayatımız olacaktı. Bana bir güvence ver. Sana ihtiyacım var. Hani bazen benim gibi karanlık seni de korkutuyor mu? Sessizlikte bir ses duyup Seni de benim gibi ürkütüyor mu? Hani bazen durup dururken Bir şarkı seni de ağlatıyor mu? Güneşteki kar gibi Okşayıp kalbini eritiyor mu? Sen, aynı sen sonra doktora gideceğiz. O zamana kadar karar vermemiz lazım.